İçeride çok fazla haksızlık oluyordu. Sadece olay maaş meselesi değil yani. Bir tane takım liderinin veya amirin lafıyla yalan beyan da olsa tazminatsız çıkarılan arkadaşlarımız oluyordu. İnsanların sadece para değil, iş, içeride insanca yaşayabilmesi için, bir iş güvencesi olması için bir üye olmuştuk. Öyle, o yüzden çıkarıldık yani. İşveren her yerde, doğuda, batıda, başka ülkelerde her zaman aynı yani. Hiçbir zaman sana hakkını tam olarak vermeyecek. Önemli olan bizim bir arada birlik olabilmemiz. Çünkü sermaye karşısında, para karşısında bizim tek gücümüz birliğimiz yani. Hani hepimiz birer damla suyuz. Mecburen birlik olacağız ki okyanus olalım.
Yani şu anda insanlar artık fark etmeye başladılar. Fark ettiler ki bizi açlığa mahkum ediyorlar. Fark ettiler ki bizi açlıkla terbiye ediyorlar. Açlık sınırında zaten asgari ücret belirlendi. İnsanlar artık buna dur dediler. Çünkü e, kiralar aldı başına gitti. Faturalardan hiç bahsetmiyorum. Normalde üç liraya aldığımız patates, iki liraya aldığımız patates şu anda altı lira. İnsanlar anladılar yani bu düzenin kara düzen olduğu, ne kadar çalışırsak çalışalım insanca yaşama koşullarına sahip olamayacağımızı anladılar. Yani herkes tabii ki de direniş göstermeye başladı. Hani tepkilerini gösterdiler. İnsanların istediği sadece emeklerinin karşılığını almak, insanca yaşam koşullarına erişmek yani. Ve bu direniş ben zannediyorum ki ülkenin genelinde yayılmaya devam edecek. Koca koca yangın olacak. Yani bir kıvılcım düştü ve bu yayılıyor. Ülkenin geneline sirayet edecek. Öyle de oluyor zaten. İşçi sınıfı birleşe birleşe kazanacak. Direne direne kazanacağız. Biz ne kadar çok emek sarf edersek sarf edelim, ne kadar çok kendi varlığımızdan özveride bulunursak bulunalım, hiçbir şekilde bizim kıymetimiz yok onların gözünde. Yaklaşık burada on beş gündür kapı önü direnişindeyiz. Onlar için biz sadece görüntü kirliliğiz yani. Biz bunun çok net farkındayız. Ama huzurla yatamayacaklar, huzurla yatırmayacağız biz bunu. Biz hak arayışımıza hep devam edeceğiz. Ve herkesin de hakkını aramasını istiyoruz yani. Herkes direnişini sürdürsün. Çünkü hep beraber olursak kazanacağız. Hep beraber olursak hani refaha ulaşacağız. Direne direne kazanacağız. Yaşasın sınıf dayanışması.
En başta ekonominin çok kötü bir durum durumda olması, enflasyonun çok yüksek olması, işçi maaşlarının bir o kadar düşük olması. Şu an çok ciddi bir direniş var ülkede. Bizim direnişimizden sonra ayaklanan bir sürü firma var. Ee, umut olduk gibi bir şey oldu. Şuradan yaktığımız ışıklar, el fenerleri, gecenin sabahın ayazında şurada bekliyorduk. Ve e, o umut oldu aslında. Baktığınızda yasal hakkımızı kullanmak için direniyoruz. Aslında çok kötü bir durum. Yasal hak olan bir hakkını kullanmak için direniyor olman, bunun için savaş veriyor olman gerçekten kötü.
O yüzden ciddi bir direniş söz konusu. Yani sonuna kadar buradayız. Bir kişi de kalsak buradayız. O hakları alana kadar direneceğiz. Herkesi bekliyoruz. Ee, siyasi parti ayırt etmiyoruz. İnsan değildir. Hiçbir şey ayırt etmiyoruz ve herkesi buraya bekliyoruz. Ben bir kadın işçi olarak söylüyorum. Kadınlara özellikle bir çağrım olacak. Ee, daha çok sindirilmeye çalışan toplum olarak kadınlar olduğumuz için söylüyorum. Kadınlar isterse yer yerinden oynar. Yeter ki vazgeçmesinler diyorum.
İnsanlar sömürülüyordu bu zamana kadar. İnsanlar sömürülmek istemiyor artık. Haklarını almak istiyorlar. Ee, bir kişi evde çalışıyorsa bu bir kişi dört bin iki yüz elli lirayla evini nasıl geçindirsin? Alışverişini mi yapsın? Kirasını mı ödesin? Faturalarını mı ödesin? Ee, bazı insanlar terörist şu bu diyorlar ama bu teröristlik değil. İşçileri e, ne kadar çalıştığını, ne kadar fedakarlık yaptığını görüyorlar. Biz varsak işveren vardır, biz yoksak işveren yoktur. Bütün arkadaşlar haklarını aramak için korkmasınlar, el ele verip haklarını savunsunlar. Ee, bizler işverene mahkum değiliz, işveren bize mahkum. O yüzden dirensinler, birlik olsunlar.
Arkadaşlar, evet, kadın arkadaşlarımız çocuklarıyla birlikte direnişe geliyor. İşverenin bütün İşçi.
Haklıyız, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Aralık, aralıkları uzatalım biraz. Kol kola. Kol kola, kol kola, kol kola. Şöyle bir geriye doğru açalım biraz. Geriye doğru açalım. Şimdi her yer Farplas, her yer direniş.
Her yer Farplas, her yer direniş. Her yer Farplas, her yer direniş.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Direne, emekçinin olacak. Zafer, direnen, emekçinin olacak. Maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Yarın, yarın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. Dik dur, eğilme, dışarısı sizinle. Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
Yavaşladı, çoğları tıkaçları, yavaşladı.